Oh, um, hi there. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çok komiksin. <laughs> Tipe bak. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacaksın Mustafa bugün bana?
Merhaba.
Mustafa bugün bana makyaj yapacak. Mustafa'ya göstereyim size. Malzemelerimizi gösteriyorum hemen. Far paletimiz var. Aldığımız rimel, kapatıcı, iki tane fırça ve rujumuz. Çok fazla malzeme getirmedim. Çünkü Mustafa sağ olsun bütün malzemelerimin içine ettiği için en az kullandıklarımı getirdim. Sen şimdi nasıl başlamak istiyorsan Mustafa başla. Ruju nasıl açıyor ya? Çık şimdi dizlerinin üstüne otur. Öyle dizlerini şöyle yap. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Dizlerinin üstüne çömelirsin yani. Kalk. Kalk bir. Heh, çömel şimdi dizlerini kır. Dizini, heh, evet kır dizlerini otur. Öyle değil kalk.
Ben
<laughs> Kalk ya. Azıcık kalk. Şöyle dön. Dizlerinin üstüne kır. <laughs> Hayır. Mustafa dur. Bak şimdi kalk. <laughs> Gülmekten kaldıramıyorum. <laughs> Bak Mustafa bana bak. Şöyle öne doğru eğilerek oturacak. Ha evet böyle oturacaksın. <laughs> Aferin. Oturdun.
ama bacaklarım ağrıyor böyle.
E, o zaman niye kırk saatte zahmet çekiyoruz biz? Bana gerçekten güzel bir makyaj yaparsan sana istediğin bir şeyi alacağım. Ama beğenmem lazım, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Başladı galiba. <laughs> Tamam hadi. Ağzıma kadar. <laughs> Tamam. Tamam böyle olsun ama bunları silmem lazımdır. Öyle kapatırsan rujum kırılır.
Şu tipe bakın, şu tipe. Ağzının ortasını kır.
Bam bam. Bütün paketi sür yüzüme Allah'ım ya. Far paletimiz de böyle bu arada. Bence onları bununla sürmeni tavsiye ederim. Fırçala. Rahmetli al. Pembe var. Toz pembe var. En zift gibi olan rengi seçiyorsun. Sür şimdi Allah'ım sür.
Ee?
Sen nereye istiyorsan Allah. Bence göz kapaklarımı sür. Bence.
Oldu. Şimdi de bu. Şu, şu, şu. Çenen güzel olsun.
Çene çok önemli. Çenemizin güzel gözükmesi çok önemli bence. Kapatıcı aklına geldi. Or nereye, oraya sürünmez. Lütfen oraya sürme. Ah, no way.
<laughs>
Gurur duyuyor musun?
Duyuyorum ben de tabii, ağırlık çok iyi.
Bunu kullanmadın. Nasıl bir şey bu sence?
Karanlık siyah.
Nereye sürülür?
Boya.
Hayır! Mustafa düzgün yap ya. Nereye süründüğünü biliyorsun. Kaşıma mı sürünüyor sence bu?
<laughs>
Ah. Ah. Şuna da sür. Mustafa bence bunları biraz parmağınla dağıt.
Esmer çocuk gibi dedim.
Nelere benzedi?
Esmer çocuk gibi.
Esmer çocuklara. Şu an ırkçılık sezdim ama oha Mustafa ne yaptın ya? Rujum en azından düzgün duruyor. <laughs> Makyaj yapıyor. <laughs> Yapamıyor daha doğrusu. Anne bilerekten komik komik sürüyor. Sırf kendini eğlendirmek için beni rezil ediyor. Bu kadar renk var. Gitti şu rengi sürdü. Bir de anne ruj ne yaptı biliyor musun videoya başlamadan önce? Her yerine sürdü, çenesine. <laughs> Ben de sana yapayım da gör. Makyaj değil de güzel bir ressam suratı. Ressam suratı ne ya?
Ben kızım ya.
Hayır. Makyaj yapmayacağım zaten Mustafa'cığım. Sanat yapacağım. Şimdi Mustafa'ya yapacağım. Ha.
Bana çöp kamyonu çöp.
Çöp kamyonumu alayım. Sen beni zaten çöp kamyonuna benzettin. Ağlama gerek mi var? Çok güzel bir şey yapacağım.
Ben kepçe adam.
<laughs> Öpücük diye atıyor.
Kaderin okulu nasıl? İyi. Oğlum sen ne giyiyorsun?
Ne demek?
İnşallah sizin...
Tamam. <laughs> Nerede o fırça? Fırça yok Mustafa. Fırça nerede? Fırça nerede? Fırça nerede? Kedi yapacağım Mustafa'yı. Beni rezil etti. Çok mu şu tarafa bak. <laughs> Ne gülüyorsun Ayşe ya? Kımıldarsan olmaz. Bak ben sende güzel renkler kullanıyorum. Sen bende asla güzel renkler kullanmadın. <laughs> Ne yapacağımı buldum. Seni var ya. Oğlum ben niye böyle çirkin yaptım lan? Neyse ki sen de bana çirkin yapmıştın. Maymuna benzesen umurumda değil yani şu an. <laughs> Kedinin <laughs> niye böyle tuttum seni? Bıyıkları burada. Sana daha düzgün yapıyorum Mustafa'cığım.
Ne?
Tamam.
Hmm.
Yapma. Bir şey daha lazım.
Ne?
Ne? Gel! Geleyim hocam.
Bir burun lazım. Bu kediye bir de başka ne lazım biliyor musun? <laughs> Oh. İçim yağlar eridi. <laughs> Tipe bak.
<laughs> Beğenmedin mi? Oh, iyi oldu.
Ben de dağıtıyorum. Anne girme. Anne şeytan yaptın sen şeytan.
Şeytan mı? Recep İvedik'e benziyorum yani.
Ben Mustafa'yım.
Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Niye makyajımı çirkin yaptın? Söyle. Ne düşünüyorsun bu video hakkında?
Oyuncak.
Oyuncak.
Evet.
Bunu mu düşünüyorsun?
Evet.
Tamam, gidebilirsin.
Ay.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Mustafa e, dahil olmak isteyince ortaya böyle bir şey çıktı. Beğendiyseniz ne atsınlar? Hangi şarkı atsınlar? Bunu mu bunu mu atsınlar?
Bunu.
Görüşürüz. Daha sonraki videolarda. Bay bay.
Evet.